Lemalarda bir bahis var. Daha geniş Allah bakmayı nasip etsin inşallah, görmeyi ve duymayı. İnsanın diyor kemikleri taşlara işaret eder. Gözünden akan saf sular, değil mi? İşte tuzsuz sulara, teri tuzlu suya, saçları nebatata, hayali alemi misale, hafızası levh-i mahfuza ve hakeza ruhu bütün aleme, kalbi latifi Rabbani olan kalp bütün esmaya ve hakeza bütün alemi yutacak kadar sonsuz acizlik ve fakirliğin içinde sonsuz bir istidat derc edilmiş alemin en kıymettar meyvesidir. Şimdi alem bir tane, alemin en meyvesi insan bir tane değil. Birçok Muhammed'i var. Kadın erkek birçok müminler ve mümineler var. Her birinin kalbinde ise bu alem kadar bir mahiyet gizlenmiş. Ve cennette her birinden cennet inkişaf ederek devam edecek. O çekirdek oraya manen ekilecek ve her biri bu alem kadar bir alemi vücut bulacak kadar geniş bir alem tezahür edecek. Hazır olan cennet onlarla beraber kemalini bulacak. Evet, iş o kadar derin, o kadar yüksek, o kadar kıymetli. O yüzden diyor ya, ey kendini insan zanneden insan, kendini oku. Ne için yaratıldığını öğren, kim olduğunu bil, aleme bak. Vazifenin ne olduğunu idrak et, ona göre yaşa. Çünkü hayatı bir kere geleceksin, bir daha gelmek yok.